Seyirciler, şimdi biz tuvalet yapacağız. Aslında bir madede sestir. Acaba?
Peki ne yapacağız? Malzemelerimizi bize sayar mısın?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on bir.
<laughs> Saymak derken isimlerini söylemeni istedim.
Hayır.
Teker teker isimlerini söyle bakalım. O başta ne var?
Kağıdı.
Diğer tarafta.
Yoyuda.
Yumurta yanında.
Yağ.
Başka?
Elma suyu.
Elma suyu. Başka?
Ceviz.
Ceviz. Ee, peki bir de bundan koyacak mıyız? Bundan bak bak bak.
Onun istedi.
Bunun adı neydi bunun adı?
Ne biliyorum?
Ay bunun adı neydi? Ne koyuyorduk pankek yaparken, kek yaparken?
Un.
Un, evet.
Hmm.
O zaman nasıl yapıyoruz? Bir anlat bakalım.
Şöyle tıp, şöyle yoyuda, şöyle yap, hepsini dök.
Sonra çırp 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 sonra kalıplara döküyoruz.
Çıp çıp çıp. Evet.
Fırına veriyoruz. Fırın ne yapıyor keki?
Pişiriyor.
Sonra piştikten sonra ne yapıyoruz?
Yiyoruz. Bir de meyve suyu yanında.
Yiyoruz. Ve yanında da meyve suyu. Evet.
Yo.
İnci'nin tarifi böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Yeter, iyi bakın.